Hasan Bey amcacığım, Kayseri Büyükşehir Belediyesi Anadolu Harikalar Diyarı Buz Pateni Pisti'ne hoş geldiniz.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Verdim. Bize kısaca kendinizden biraz bahseder misiniz?
Ben e, bu buz gölünü buraya yazın bilmiyordum. Geldim buraya giyip çıkıyorlar dedim. Buraya neymiş dedim. Geldim ki buraya çok güzel e, e, buz giymiş. Hani çok seviyorum. Herkesi buraya davet ediyorum. E, bu da kaymasını istiyorum. Ben yetmiş sekiz yaşındayım. Ben e, yetmiş sekiz yaşında bunu bellemek istiyorum.
Evet. Maşallah, maşallah.
Hani <clears throat> amin.
Allah uzun ömürler versin.
Ben Erciyes'te, Uludağ'da, Erzurum'da kayak yapıyorum. Buralarda madalya alıyorum.
Evet.
Bu yani Hasan Gece'ye teşekkür ediyorum. Kaymayı, bellemeyi onun için e, e, çok seviyorum. E, hani ben bu yaşta hani ben bunu kaymak istiyorum. Gençlerimize hepsini davet ediyorum. Buraya gelsinler, kaysınlar, yapsınlar.
Evet. Evet.
Hani ben çok seviyorum.
Hasan Bey amca kaç yaşındasınız?
Ben yetmiş sekiz yaşındayım.
yetmiş sekiz yaşındasınız.
yetmiş sekiz yaşındayım.
Peki e, Hasan amca, e, hocalarımız hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? E, Servet hocamız özellikle,
Hocalarımıza, özellikle hocamda, hocalarımızın hepsine teşekkür ediyorum. Hele bilhassa hocama çok çok teşekkür ediyorum.
Servet hocamıza.
Hani ilgi şey diyorum, hani
Evet. Evet.
bana gel, belledik seni, sen gelmeden korkma, gel seni belledik diyorlar.
Evet. Evet.
Ben de bunlara cesaret olarak geliyorum, bellemek istiyorum, yapmak istiyorum.
Evet. İnşallah, inşallah her zaman daima sizleri burada görmek bizim için bir şereftir.
İnşallah, İnşallah çok çok az diyorum. İşte şöyle gece kaymayı bellemek istiyorum.
Evet. Evet, İnşallah daima burada e, sizleri görürüz. E, bildiğim kadarıyla henüz bir haftalık e, bir süre zarfı içerisinde bu e, spora merak sardınız. E, peki kayaktaki kar kaya, kayandaki başarıyı buz pateninde de gösterecek misiniz?
İnşallah göstermeyi istiyorum.
İnşallah.
İnşallah hani arkadaşlarım e, vız vız dolanıyor, ben de dolanmayı istiyorum.
Peki, e, çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık, başarılarınızı bekliyoruz inşallah.
Evet. Hasan amcamız da e, çocukların ve gençlerin spora teşviki için çok iyi örnek.
Evet.
E, yani elimizde böyle, bu tip imkanlar var. Özellikle belediye bu imkanları sunuyor ve çok makul fiyatlarla sunuyor.
Evet.
Herkes e, bu e, şeylerden faydalanabilir, tesislerden faydalanabilir.
Tesisimizden, evet.
E, yani sosyal aktiviteler Kayseri'de artık yeterince e, mevcut.
Evet.
Herkesi bekliyoruz pistimize.
Peki Servet Hocam, e, tesisimizle ilgili e, fiyatlandırmalar nasıl? Veya ne gibi aktivitelerimiz mevcut?
Fiyatlarımız şöyle, seanslarımız e, kırkar dakika sürüyor. Seanslar e, yaklaşık otuz beş kırk kişiye kadar E, kişi alabiliyoruz dışarıdan.
Buz pistiyle, evet.
Evet. Geldikleri zaman da kırk dakika boyunca kayıyorlar. Ücreti sadece beş T L.
Evet.
E, bu diğer şehirlerle kıyaslandığı zaman çok çok makul bir fiyat.
O çok güzel. Evet.
Ve e, tesisimizin özellikleri birçok e, şehirdeki tesislere göre daha üstün özelliklerde.
Peki Servet Hocam, aylık kurslarımız e, var mı? E, çocuklara ve gençlere yönelik.
Evet, aylık kurslarımız mevcut. E, aylık kursları cumartesi, pazar günleri saat on bir ile bir arasında veriyoruz. E, saat on birdeki kursumuzda genelde e, dört yedi yaş, on ikideki kursumuzda sekiz on yedi yaş ve birdeki kursumuzda da on sekiz yaş ve üstü bireylere eğitim veriyoruz.
Evet. E, vermiş olduğunuz bilgiler için teşekkür ediyoruz hocam.
Rica ederim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Amin.